Benden aldığın her şeyin hesabını tek tek soracağım senden Selahaddin.
Sen bir hiçsin Gümüştekin. Kere'ye gelişin ihanetini perçinledi.
Hususi bir vazifem var yine.
Bu iş için senden başkasına güvenemem.
Şemse Sultanımızın nabzı kuvvetlenmiş validem. Bütün işaretler gebe olduğunu gösteriyor.
Gerçek bir krala ihtiyacımız var. Çocuğa değil.
Ben çocuk değilim. Ben Kudüs kralıyım. Derhal kılıçları bırakın ve teslim olun.
Sultan Selahaddin'den haber var.
Nedir?
Görüşme talep ediyor.
Aşkınıza yenilip Selahaddin'e yardım etmeyi düşünmezsiniz herhalde.
Şam'da kargaşaya son versek de Beytülahzan orada durdukça başımızın üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanacak. Kesip atmaktan başka çaremiz yok. Menzilimiz Beytülahzan.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk dokuzuncu bölümünü bomba bir şekilde geride bıraktık. Peki gelecek bölümde neler yaşanacak? Selahaddin Haçlı tarafını birbirine düşürerek Sultan İsmail'i Kerek Kalesi'nden sağ salim çıkarmayı başardı. Öte yandan Balian üzerine atılan suçtan kurtulmak için Şatilyon'u esir almak istiyor. Ancak Selahaddin'in tertibi sayesinde Haçlılar birbirine düşüyor. Peki gelecek bölümde neler yaşanacak? Kontes Mila'dan Gümüştekin'in infazını durduran bir mektup geldi. Gümüştekin şimdilik hayatını kurtarsa da elini kaybetti. Şimdi sırada kellesi var. Gümüştekin bu bölüm ölüyor. Kontes Mila masum bir bebeği kaçırmakla yetinmedi. Selahaddin tarafından reddedildiği için ona zarar vermeye çalışıyor. Hala da Selahaddin'e aşık. Şatilyon Kontes'i öldüreceği anda Gümüştekin gelecek ve Gümüştekin'in kellesi de oracıkta alınacaktır. Yeni menzil Beytül Ahzen. Yeni bölüm hakkında detaylar gelecek videomuzda olacak. Videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.